Merhabalar arkadaşlar. Şu anda göründüğü gibi bir kepçemiz var ve bu kepçenin yapımı ile ilgili kısaca açıklamalar yapacağım ve daha sonrasında bu kepçenin kullanılabilirliği açısından hareketlerini ve göreceğiz uygulama üzerinden. İlk önce kısaca özetlemek gerekirse kaba taslak zaten bir Lego üzerinden yapılmış bir kepçemiz var. Üstünde devremizi görüyoruz, kartımızı görüyoruz ve çok fazla kablola bağlı. Şurada devremiz var. Bu noktada motorumuz mevcut. Daha sonrasında motorun, aracın iç bölgesinde, kepçenin iç bölgesinde dişliler mevcut. Ve bu motoru şöyle klipse bağlamamın sebeplerinden bir tanesi çok fazla güç uygulandığı zaman bazen sıkıntılar oluşturabiliyor. Yani daha kaliteli malzemelerle daha iyi kepçe yapılabilir. Çünkü bazı denemelerde kırılmalara sebep oldu motorun gücünden kaynaklı. Çok güçlü çalıştırdığı için malzemelerin kalitesi ne kadar iyi olursa o kadar efektif çalışıyor. Kısaca şöyle bir motorumuzu çalıştıracağım. Şurada göründüğü gibi bir tuşumuz var. Bu tuşu açtığımızda devremizin çalıştığını göreceğiz. Şurada öbür kartımızda yanıp sönen bir ışığımız var. Ve burada sesi duyabiliyorsunuz. Devremizin çalışması üzerine. Şimdi bir Android telefona ihtiyacımız var ve Arduino Tank diye bir uygulamamız var. Ve burada Arduino'nun uygulaması üzerinden yazılımı yazıp daha sonrasında telefona indirdiğimiz zaman komutları yönlendirebiliyoruz. Burada Arduino Tank diye bir uygulamamız var. Ona giriyoruz. Ve burada kabataslak göründüğü gibi bir Bluetooth modülle beraber kepçemize bağlanması gerekiyor. İlk olarak şunu gösterelim. Bağlantıyı, kepçeye bağlantıyı yapalım. Tıklayalım. Şuradaki ışığımız yanıp sönüyor ve bu ışık biraz sonra sabit bir şekil alacak ve harekete hazır bir şekilde kepçemizi kullanma formuna geçeceğiz. Ve sesimiz de tamamen gitti. Sistemimiz 6 pille çalışıyor ve kullanırken motorun zorlanmasından kaynaklı bazen aksamalar olabilir. Sadece şu anda ileri gitme modunu yapalım. İleri gidiyor. Durduruyoruz. Daha sonrasında geri gelme. Şurada elimle de iletişimi sağlıyorum ve bazen aksaklıklar çıkabiliyor. Durduruyoruz. Hani bahsettiğim gibi ne kadar kaliteli malzeme kullanıldığı takdirde o kadar iyi bir ürün ortaya çıkabilir.